Evet arkadaşlar, bugün Speed Draw'da karşınızdayız. Az önce bir bant çizdim. İnşallah birinci oluruz. Elif bana 5 puan vereceğim dedi. Şu an yanımda Elif Berra, Elif. Şu an bir yıldız vereyim de herkese. Elif Berra, Elif Ada ve Elif Berra'nın kardeşi. Elif kardeşinin adı neydi? Elif kardeşinin adı neydi? Kardeşinin adı neydi? Ne? Tukay. Kutay. Evet. Kutay'mış arkadaşlar. İlk defa onunla oynuyoruz. Yani bir önceki videoda da oynadık da unuttum. Yani hiç görüşmedim Elif Berra'yla. Elfiş. Bunu benim ablam çizmiş. Elif. Sessiz olun. Elif odaya bir yıldız. Aa, benim resmim. Güzel olmuş mu? Burada giriş, burada adım yazıyor. Burada da bantım. Bence güzel oldu. Ya böyle bantı kim çizer ya? Karalama karalama. Şu an 43 lira 6 yıldızımız var. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bu güzel çizmiş de yani yamuk yamuk çizmiş. Elif Ada bize 5 yıldız veriyor. Fiyu, 5 yıldızı kapacağım. Ne oluyor? Arkadaşlar. Kaçıncı oldum? Elif Berra birinci olmuş. Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım? Elif, bu Elif Ada. Ben altıncıyım. Ben neredeyim? Niye dokuzuncuyuz abi? Ben gidip alt kattaki piyanoyu çalacağım. Dur Elif Berra'ya şuradan mesaj atayım. Kayıt. Dur devamı. Yatı. Yız. Alt. Elif at işareti çıkmıyor. Elif çıkmıyor.
Elif. Ne at işareti çıkmıyor bende. Elif Berra'ya sen söylesene. Kardeşim diyor ki kayıttayız. Söyle. Hadi. Ben solucan çizeceğim hadi. Ben kırmızı istiyorum. Elif söyledin mi? Elif. Söyle ona. Söyle ona kayıttayız. Söyle ona da. Şöyle bir kıvrık çizdik. Şöyle arada minik siyah var. Bölelim. Böyle minik minik. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir solucan. Böyle solucan hayatınızda göremezsiniz. Şöyle ağız çizelim. Geri şu en üstteki pembe. Elif mesaj at, tamam mı? Kayıttayız de. Da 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 da.
Bir poşete şeyleri koyacağım.
Evet arkadaşlar. Güzel bir solucan. Evet çizdik. Acaba kaç? Bu tanrısal ne? Tanrısal dedim. Ha, tamamladım. Durun bitmesin onu. Aa, bir tek ben resim çizdim. Bir tek ben resim çizdim. Bayağı süre harcadım. Elif söyle tamam mı? Kayıttayız de. Bende yazma tuşu kırıldı.
Kırıldı mı?
Yani yok. Bakalım. Bu kim ne? Böyle solucan mı olur ya? 0 yıldız vermek istiyorum da. Bir yıldız vereceğim. Solucanla bunun ne alakası var? Elif Ada. Bu Elif ablam çizmiş. Söyleme. Bir yıldız vereceğiz arkadaşlar. Yıka. Bizim puan kazanmamız lazım. Ha benimki 5 yıldız, 5 yıldız. 5 5.
Oylama tamamlandı. Bu çizime. Ya böyle solucan mı olur? Bu ne ya? Abi. Böyle solucan çizimi olmaz olsun. Bu harika çizmiş ama maalesef ki bir yıldız vermek zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu daha çok. Ne bu ya? Bu ne? Arkadaş. Arkadaş. Bu ne ya? Böyle solucan mı olur? Arkadaşlar. Böyle solucan mı olur? Ve kazananlar. Ben kaçın. Elif odaya bak ya. Hep o ikinci birinci. Ben. Lütfen. Ya ben teker teker iniyorum. Yedinciydim, altıncıyım, beşinciyim. Bu defa birinci olacağım ya. Bekleyin sus. Bekleyin. Elif Berra'ya söyle bana 5 yıldız versin. Nasıl piyano sesi güzel mi? Ben çaldım. Yine ne çizeceğiz ya? Çiftlik. Ya bunu nasıl çizerim? Çok zaman olur. Şöyle. Kahverengi, kahverengi. Şöyle önce şey yapalım. Önce tüm her yeri. Evet onaylıyorum. Kahverengi. Ah, taştı. Taşmış. Neyse şimdi kahverengi üzerine siyah çizgiler çekiyoruz. De incelterek şöyle çiftlik diyor ya boyu dahi. Çok uzun olabilir.
Hop. Şöyle yapalım. Bir de şimdi buraya buğday ekeceğim. Yeşil de ekelim. Elif bana 5 ver. Yahya yazacağım. Y yazacağım Elif. Oradan anla. Tamam. Tamam artık. Dur tur bitsin, tur bitsin. Turun bitişinde tamam. Elif. Elif Berra'ya da söyle köşede Y yazıyor yeşillen. Yeşillen ama. Al hatta biraz şey. Mavillen Yahya yazacağım. Evet. Dur şunu yapalım. Bilgisayarda yazmak gerçekten zor. Y yazan tamam mı Elif? Elif tamam mı? Dur. Şu an kaç saniye diyor sende? Ay. Buraya çıkmak. Ay. Varlık orada. Tamamla dedim. Tamamla dedi saydı değil mi beni? Tamamla demesek süre bitince tamamla mı demiş oluyoruz? Bunlar çiftler. Herkes şu an bu arada gece ya. Böyle inek mi olur? 71. Bu ne la? Ay, evcil hayvan açabiliyoruz. Açamıyoruz. Çok pahalı. Peki başka yükseltmeler. Efektler. Arkadaşlar. Aa, paramız yetmiyor yükseltme. Bunlar Robux'lu. İfade. 10 bebek mi? Ya bu ne ya? Paralar. Tema. Uzaylı.
Evet arkadaşlar, buradan bir şey alamıyoruz.
Yahya hemen bitiriyor oyunu. Hemen bitiriyor.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kazananlar. Ya Elif sen mi bunu çizdin? Ben sen bir kaçıncıyım? 7. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakın bir çekil. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.